Şu anda da değerli konuğumuzu takdim etmek istiyorum sizlere. Tuzla Belediye Başkanı Sayın Şadi Yazıcı bizlerle. Şadi Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ho- hoş bulduk, iyi yayınlar tam.
Heyecanlı bir ana denk geldiniz.
Tam an son andayız, evet.
Ee, gerçekten böyle sesinizi de du- duymak istiyorum açıkçası. Neler söylersiniz? Şu anı, şu, evet gerçekten bu anı bir yorumlar mısınız? Coşkuyla e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüye beklen, e, gelmesi bekleniyor. Neler söylersiniz?
Bu ülkenin bir bireyiyim, tıp doktoruyum ve yirmi iki yıldır siyasetteyim. Bir sürü kongre yaşadım ve bu kongrede de bu heyecanı görmekten mutluluk duyuyorum. Aslında çok çok farklı farklı zamanlar yaşadık, darbeler gördük, vesayetler gördük. Hepsinde umutlarımızı da hayallerimizde, gelecekleri, hayallerimizi de yeşerttik. Bugün bu yirmi ikinci yılında ve bugün bu iktidarla beraber bu kongredeki bu heyecanı görmek, partimin gerçekten vatandaşa umut vaat ettiğini ve umudu olduğunu da görmekten mutluluk duydum ifade ediyorum.
Dışarıdaki kalabalığı da gördünüz.
Evet.
Gerçekten seksen bir ilden gönül bağıyla insanlar geceden beri yola çıktılar ve bugün yorulmadan coşkuyla buradalar ki belki de bu kalabalığın e, daha kat bir kat dışarı, dışarıda olduğunu da görüyoruz.
Evet, evet.
E, haliyle tabii ki şu anda yer yok. İçeriye de alınamadılar, sığamadılar ama gönül bağı dediğimiz bir durumdan bahsediyoruz. Şunu da soracağım size Şadi Bey, sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor ve bu anlamdaki özellikle medyada da görüyoruz başarılı çalışmalarınız da var. Örnek bir belediye başkanı olarak da adınızdan söz ettiriyorsunuz.
Biz yerelden gücünü almış ve genelde siyasetini yapan ve dünya siyasetine giden bir partinin mensuplarıyız. Ve halka hizmetkar olmak gibi bir düstur koymuş genel başkanımız var, cumhurbaşkanımız var. Ve dolayısıyla vatandaşımız hizmetkar olmak için yediden yetmiş yediye, beşikten mezara bütün vatandaşımızla, sosyolojik olarak dezavantajlılarla bütün vatandaşlarımızla birlikte beraber olmaya çalışıyoruz. Ve kendimizi de kurumumuzu da sosyal hizmetlerimizi de aslında hem toplumsal hem de kentsel manadaki hizmetlerimizi hiç kesintisiz ve dünya standartlarına uygun iletişim metotlarıyla ve bütün e, iletişim metotlarını en zirveye çıkartarak da İnsani Gelişim Vakfı'nın kriterlerine uygun dünya standartında bir şehir oluşturma gayretimizi sürdürüyoruz. Yerel seçimlere de böyle hazırlanıyoruz. İstanbul için de böyle hazırlanıyoruz. Türkiye için de böyle hazırlanıyoruz.
Ve yine bugüne bu ana şu atmosfere gelecek olursak birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüde olacak. Ee, an itibariyle bekliyoruz kendisini. A takımını oluşturacak. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir? Yerel seçimlere doğru giderken önemli bir konu.
Her kongre aslında yeniden bir değişimdir, dönüşümdür, gerilerek ileriye sıçramadır, yeniden koşmaktır. Partiler için, siyasi partiler kanununda da kongreler bir yenilenme zamanıdır. Biz bunu yirmi iki yıldır yaşıyoruz ve her kongre delegesi olarak da her kongrede bu heyecanı görmekten mutluluk duyuyorum. Bugün de Türkiye yüzyılı için hep yeni ve hep ileri sloganıyla gerçekten hem Son milletvekillerimizde, Bakanlar Kurulu'nda ve bugün kongreyle beraber, A takımıyla beraber Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılı için muhteşem bir atılım yapacağına, bambaşka kadrolarla da yerel seçimlere ve sonra iki bin yirmi sekize, sonra işte iki bin, e, özellikle de yetmiş bire kadar giden bir süreci başlatacağına inanıyorum. Türkiye yüzyılı hayırlı olsun ülkemiz için.
Evet. Şimdi baktığımızda e, altı Şubat'ta bir deprem yaşadık, on bir ili etkileyen, ama o deprem dahi e, yine e, hükümetin e, yol haritasını e, seçilmesinde yol haritasını değiştirmedi ve milletimiz demişti ki bu enkazı kaldırırsa Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan kaldırır ve sandıkta bunu gösterdi zaten. Dolayısıyla şimdi bugüne geliyoruz ve yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Bu atmosfer, bu gönül bağı sizce e, tabii ki e, neyin işareti diye soracağım. Bu samimiyetten geliyor ama sizin notlarınız nelerdir?
Şöyle ki bir siyasi parti anayasadan bağlı olarak kendi sosyolojik bir tabanına bağlı olarak kurulur ve kendi sosyolojik tabanıyla beraber bir ülke yönetimine talip olur. Ama bütün ülkenin yönetimine talip olan bu siyasi partide tüm ülkede umut oluşturması lazım. İktidar olabilmek için siyasetin en önemli azığı umuttur. Bu vatandaşın umudunu yeşerten ve umudunu her zaman e, karşılıksız bırakmayan ve geleceğe dair de e, yeni vizyonlar ortaya koyabilen parti olarak yine vatandaşımızın gözünde de gönlünde de sandıkta da yerini bulmuştur. Bundan sonra da umudu olmuştur. Altılı masaların, yedili masaların, biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği yüz on altıncı masaların umut vaat etmediğini ve gerçekten vatandaşımızın bunu satın almadığını gördük.
yüz on altı.
Yine AK Parti, yine AK Parti'ye umut besleyen vatandaşımıza biz de bu çalışmalarla beraber her kongrede o sözde değil özde değişim ve yenilenmelerle beraber geleceğe hep birlikte ülke olarak bütün vatandaşlarımız seksen beş milyonu kucaklayarak gitmektir. Siyasi partiler kurulur ama tüm ülkeyi kucaklamak zorundadır. Seçildiği andan itibaren de o ülkenin, o seçildiği belediyesi o belediyenin, yaşayan herkesin başkanıdır, yönetimidir ve bunu kucaklayarak da geleceğe birlikte gitmeliyiz. Dünya şu anda bugün Gazze'deki olayları duyduğumuz zaman dünya çok karışık ve birbirimize ihtiyacımız var.
Evet.
AK Parti'nin iyi olması ülke için, ülkenin iyi olması dünya için çok kıymetli olduğunu inanıyorum. Ve biz bugünkü kongreyle beraber hem ülkemiz hem de bölgemiz hem jeopolitik konumuz açısından çok stratejik bir e, gelecek bekliyor bizi.
Aslında coğrafya kaderdir, kedere dönüştürmemeye çalışan bir hükümetten de bahsediyoruz.
Evet, İbn Haldun'un meşhur sözü.
Allah'ın da izniyle.
Evet, inşallah.
Dolayısıyla şunu da söyleyeceğim. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu an salonda. Dolayısıyla birazdan kürsüye çıkacak ve konuşmalarını yapacak, coşkulu bir kalabalık var. Size gelecek olursam yerel seçimlerle alakalı ki haliyle içindesiniz. Tuzla Belediye Başkanısınız. Oradaki halkın nabzını da sormak istiyorum.
Evet, halkımız dediğim gibi biraz önceki umudu belli bir partide. Bunu da yerel yönetimlerden gücünü almış ve yerel yönetimler anlayışıyla gözünde yeri atmış, gönlünde yer atmış olan AK Parti'nin yerel yönetimler anlayışını gördüğü için son İstanbul'un beş yılını da görüyor. Ve bizim bugüne kadar yaptığımız bütün yerlerdeki özellikle de yerel yönetimler anlayışımızı görüyor. Halkımız şu anda bu değişim ve dönüşüme sözde yapmaya çalışanlara karşı seçimde büyük bir değişimi yapacaktır. İstanbul'da da bu değişimi yapacaktır. Ben inanıyorum ki bu işte böylesine büyük bir kuruluş, yani doksan devletten büyük bütçesi, yüz on devletten büyük bir nüfusa sahip olan bir ilin dünyada yarışması lazım. Her gün yaşayan organizma gibi kendini yenilemesi lazım ama yüz kırk yıllık, yüz elli yıllık kurumları İSKİ gibi, Y T T gibi işlemeyen, rutin belediyeciliğin bile işletilemediği ki her gün yenilenmesi gereken bir şehir şu anda hizmete muhtaç. Vatandaşımız da bunu biliyor. Kimin de bu hizmeti yapabileceğini biliyor. Vatandaş değişimi kafasına koymuş, bunu da gerçekleştirecek inşallah.
Şimdi Şadi Bey, baktığımızda evet burada bir coşku var, dışarıda da keza iki üç katı da var. Ee, AK Parti'nin bir başarısıdır elbette ki bu ama e, baktığımızda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sadece bugünle alakalı değil, yine seçimlerde olsun ve diğer e, olaylarda da, seçimlerde de, kongrelerde de hep öne çıkmasındaki o kendi başarısını da takdir etmeliyiz, öyle değil mi?
Tabii ki bir lider, siyasi partilerde lider nasıl sandalyeler havada uçuşmuyorsa, eğer ki bir liderin arkasından inanarak yürüyorsanız siyasi partilerde bu çok kıymetlidir.
Evet.
O zaman o sandalyelerde uçuşmaz, gönüller tokuşturulur, kalpler tokuşturulur ve geleceğe birlikte bakılır. İçinizde bazı konuları tartışırsınız, karar verirsiniz, liderinizle beraber yürürsünüz.
Tabii.
Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın siyasi dehasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın yerelden gelip en uç noktayı bilip, geleneğiyle matuf olup şimdi dünyayı tanıyan ve dünyadaki liderler bir araya geldiğinde G yirmide falan en tecrübeli bir iki lider sayıldığında ve uluslararası tecrübesiyle beraber gerçekten dünya lideri ve Türkiye'deki siyasi dehadır.
Tabii.
Türkiye'deki seçiminle nasıl yapılacağını, vatandaşımız hizmeti nasıl yapılacağını bilen, bizim için de yirmi iki yıldır kendisiyle siyaset yapmaktan onur ve gurur duyduğumuz ve çok şey kazandığımız, bundan sonra da ülkemiz için de hep beraber çalışacağımız muhteşem bir lider ve muhteşem bir partiyle biz devam ediyoruz yolumuza inşallah.
Evet. Şimdi ilişkili konular yine size gelecek olursak tabii ki partide değişim demiyoruz, yenilenme diyoruz ki bu da motto olarak Türkiye Yüzyılı için hep yeni hep ileri olarak vurgulandı bu kongrede. Size de şimdi yerel seçimlerde haliyle öyle bir partiden bahsediyoruz ki diğer muhalefetlerle kıyaslamak istemiyorum haliyle ama görev verilmediğinde ya da görevden alınıldığında bir kaos yaşanıyor, bir karmaşa ve birbirine sözlü sataşmalar da oluyor. AK Parti için bu böyle değil, öyle değil mi?
Bizde böyle bir şey söz konusu değildir. Bu bizim parti yetkili organlarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği kararla aday kimse hep beraber arkasından çalışırız. Bunu nerede olursa olsun bu kararı büyük resmi gören partimizin en yetkili organları ve Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği karar neyse adayımız odur ve onun peşinden birlikte koşarız ve siyaset şovdur, siyaset sonuç alma sanatıdır ve siyaset idare etme sanatıdır. Bütün bunların hepsiyle beraber vatandaşımızın gözünde gönlünde yer alıp o ilçede, o ilde veya Türkiye'nin herhangi bir beldesinde, ilçesinde iktidar olup vatandaşımız hizmet etme. Bunun karar verini dediğim gibi yetkili organlarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız karar verdikten sonra bizim için artık küskünlük, dargınlık yoktur.
Zaman zaman takdir edilirsiniz, aday olursunuz. Zaman zaman dinlenmeniz gerekir. Zaman zaman başka yerde görev alırsınız.
Bayrak devrim teslim töreni gibi bir şey aslında.
Bu hizmet aşkı böyle bir şeydir. Aslında siyaset bir meslek değildir. Siyaset zamanı geldiğinde bir cenaze namazı gibi birilerinin kılıp birilerinin mesuliyetten kurtulduğu bir iştir. Dolayısıyla ben bir tıp doktoruyum, bir babayım, bir hastanem var, çalışıyorum ama siyaset yapıyorum. Zamanı geldiğinde de bunu siyaset yapmayacağınız da olur. Başka yerlerde de yapabilirsiniz, belediye başkanı olarak yapabilirsiniz, başka görevler verilebilir ama zaman zaman da bu işin bir nadasa bırakılması gerektiğini, kararlar ne olursa olsun şu anda beklemen lazım, şu anda durman lazım denildiğinde liderine güvenen, lideriyle beraber hareket eden ve her şeyin de e, birlikte beraber karar verilince güzel olabileceğini ortaya koyabilen bir siyasi partiyiz. Hatta her şey güzel olacak deyip de yine de efendim değişim ve dönüşümden bahsedip kendilerini bazıları İrlandalı e, diye tarif edilen ama benim aslında söylediğim İskoçyalı diye geçen bir konuşmada da söyledim.
Evet.
Çünkü şunu görüyoruz yani, bir bakıyorsunuz depremde bir depreşiyor hizmet etme aşkları, sonra bir anda sönüyor. Bir bakıyorsunuz oluyor.
Evet, evet.
Efendim şunu yapacağız diyorlar, bir şey göremiyoruz. E, bu İskoçyalı atasözü diyor ki içinizde diyor bir hizmet etme aşkı yükseldiği zaman durup dinlenin, geçmesini bekleyin. Sanki biz bunu görüyoruz İstanbul'da ve onlar İrlandalı olarak belki görüyorlar ama ben İskoçyalı olarak görüyorum.
Evet. Evet. Şimdi evet, birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüde olacak. Ee, yine gösteriler de var. Dolayısıyla yapılan e, o çalışmalar, daha doğrusu gururlarımız bir an e, az önce yine tanıtıldı. Barkovizyon'da e, ekranlara yansıdı. Evet, bugün e, baktığımızda M Y K yani Genel Başkan Yardımcıları da seçilecek ve yine e, bugünün son şeklinin de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından verilmesi planlanıyor. E, bu konuyla ilgili görüşünüz nedir? M K Y K'da ya da M Y K'da özellikle bir değişim bekliyor musunuz?
Evet, M K Y K'da bir değişim bekliyoruz. M Y K tamamen e, seçeceğimiz Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla daha sonra belli olacak.
Evet. Evet.
İlk toplantısını aynı gün yapıp ve kararını belirliyorlar. Ve biz bu değişimde birçok toplumun birçok e, kesimini kucaklayacak olan yeni sanatçıydı, sporcuydu ve bütün toplumda sanayicisiydi, iş adamıydı. Farklı bir vizyon olacağını bekliyorum ben. E, ve bu değişimde tabii ki kurumsal hafızayı taşıyacak olan, eskiden gelen ama genç ve dinamik olan şeydeki e, parti mensuplarımızla devam edeceğini düşünüyorum. Bu kurumsal hafızayı da bozmamak. Ama yüzde altmış oranında bir değişim bekliyoruz. İnşallah e, ve bir yenilenme bekliyoruz.
Evet. Şimdi baktığımızda bugün e, AK Parti dördüncü olağanüstü bir kongresi. Olağanüstü durumlar neden uygulanır? Aslında tabiri caizse e, bir olumsuzluk durumu yaşandığında olağanüstü toplanılır ya.
Yine diğer partilere atıfta bulunacağım. Onların başarısızlığında bu kelimeyi onların kullanması gerekmez miydi kongrelerini yaparken?
Zaten olağanüstü kongre taleplerini her zaman muhalefet partileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok meşhurdur bu iş.
Ha. Evet.
Bizdeki olağanüstü kongre, olağanüstü durum için yapılan kongredir.
Evet.
Ve önümüzde bir yerel seçim var. Kongre süreçlerinin uzun süreceği ve yerel seçimlere hazırlanmak için olağanüstü kongreyle beraber hani tüme varım değil de tümden gelim şeklinde siyasi partiler kanuna uygun bir şekilde biz olağanüstü yapıp vatandaşımıza hizmet edecek olan kadrolara bir an önce ulaşmak için bu olağanüstü durumu yaptık. Bizim başka bir olağanüstü durumumuz yok. Direkt olağanüstü durumumuz vatandaşımıza hizmet sunacak olan yerel seçimlere hazırlanmak bizim için olağanüstü bir durumdur ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, Sayın Genel Başkanımız da bu şekilde bir kararla da olağanüstü kongremiz tamamen e, vatandaşımıza yönelik hizmet aşkıyla yapılan olağanüstü bir durumdur.
Evet, çok teşekkürler Şadi Bey, değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok sağ olun. Ee, inşallah güzel bir gün olacak.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Beraber takip edeceğiz. Sağ olun, ağzınıza sağlık.